Bu video tamamen Norveç vlogu olmayacak. Katowice'ye döndükten sonraki bir kısmı da eklemeyi planlıyorum. Aslında bu videoya bir giriş çekmiştim. Yanlışlıkla sildiğim için şu an ikinci bir giriş çekiyorum.
Norveç
Ve Katowice Mix vloguna hoş geldiniz. Şimdi biz bir daha markete geldik ve tekrar şişelerimizi attık. Bu attığımız şişelerden de 50 Norveç kronu. Bu attığımız şişelerden de 50 Norveç kronu pantımızı topladık. Şimdi iki paket mantı alıyoruz bu elimizdeki fişle. Evet. Hiçbir şey ödemeden aldık ve çıkıyoruz.
Şimdi Porsgrun'dan yola çıktık. Skjelsvik'e doğru şöyle bir yürüyelim dedik. Daha önce yürümediğimiz bir rotadan yürüyoruz. Ve böyle geçtiğimiz yerin yanında şöyle dev bir arazi var. Ama arazinin büyüklüğünü size şöyle göstereceğim. Bak şurada bir tane dayı yürüyor. Arazinin el değmemiş. <laughs> Ve kimse yürümemiş yani buradan. O kadar güzel ki.
Şimdi yabancı marketine geldik. Arka planda şöyle çok iğrenç bir müzik var ama gördüğüm ilginç şeyleri sizinle paylaşacağım. Böyle rambutan diye bir şey var. 79 kron. Şurada da Tiny Bitter Melon diye bir şey var. 36 kron. Bu ne o acaba? Hiçbir fikrim yok. İlk defa bergamot gördüm. Daha önce neye benzediğini bilmiyordum. Şöyle bir şey. Fiyatı da 15 kron. Böyle tamarind diye bir şey. Yine ne olduğunu asla bilmiyorum. Fiyatı 16 kron. Burada böyle rice pepper'ları görüyorsunuz. Böyle susamlı. Bu da enteresan. Burada böyle bambu yaprakları var. 39 kron. Ama bakın burada ne var? Yine burada ne olduğunu bilmediğim başka bir şey. Burada çok çılgın bir mantar çeşidi var. Fiyatı 140 kron. Ama çok çılgın. <laughs> Şu aşağıda da küçük mantarcıklar var. Ve hatta bunu görmedim. Bu da mantarmış. Bu nedir? <laughs> Bunun da fiyatı 24 kron. 200 gramı. Yine burada ne olduğunu bilmediğim bir şey, tanesi 15 kron. Böyle değişik bir meyve galiba.
Later that same evening.
Yani görüp görebileceğiniz nadir anlardan biri. -7 derece havada. Sokakta kedi gördük.
Kaçtı. Sokakta kedi öyle her zaman görebileceğiniz bir şey değil. O yüzden bu şaşırtıcıydı.
Gece siparişi için Narvesen'e geldik. Paketimizi alacağız şimdi buradan. Başka bir gündeyiz. Bugün de şu köprünün diğer tarafına yürüyoruz. Daha önce buraya yürümemiştik. Bakalım yani nereye varırız bilmiyoruz. Haritadan öyle bir baktık ama öylesine yürüyoruz yani. Direkt suyun dibindeyiz bu arada. Görüntü çok parlıyor ama güzel. Buralarda tabii su birazcık daha alçak ve zaten şu ilerisi de böyle plaj gibi yapmışlar. Suya girebileceğiniz bir yer de var. Gerçi biraz zorlarsanız böyle şuralarda falan da yazın girebilirsiniz.
Bugün de Norveç'in fiyort kasabalarında aşkolandık o zaman aşkolar. <laughs> Hoşuma gitti. Şimdi bir fotoğraf çekeceğiz. Turistik bir nokta çünkü burası.
The next morning.
Bu sabahı böyle açtık. Şimdi bunun içerisinde soğan da var tabii ki ama bence menemen soğansız olur. Aksini iddia eden gruptan ayrılsın. Ama şu an sürece müdahil olamıyorum.
Anlaşıldı ki bu buzlar Nisan'a kadar kalır.
<laughs> Duydunuz. <laughs> Eksi 7 derece. Akşam saat şu an 7:35, 7:30 civarında. Dışarıda falan neredeyse kimse yok.
Bak tipi şöyle anlatayım size. Işığın altında daha belirgin. Online paketimizi aldık, gidiyoruz. Yine bir sipariş batağına düşüldü ve uygulamadan sipariş verildi. 50 krona, Norveç kronuna böyle 6 porsiyon yemek aldık. Şurada makarna, bu sanırım pankek gibi bir şey olması lazım. Burada böyle bir etli pilav gibi bir şey görüyorum. Şu tavuk olması gerekiyor. Patates tavuk karışımı. Burada tavuğumuz var. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Pankolu bir şey.
One eternity later.
Monopoly oynuyoruz. Norveç'teki son akşamımda böyle tuhaf bir gökyüzü. Yani şu an gökyüzü aydınlık beyaz gibi bir şey. Sis mi bu anlayamadım tam olarak. Ve karşısı da böyle cehennem gibi simsiyah. <laughs> Garip bir gökyüzü yani ilk defa böyle bir şey görüyorum.
The next day.
Norveç'teki son günümüzdeyiz. Havalimanına gidiyorum. Artık başka bir Norveç vlogu daha bitiyor. Norveç vloglarının bitişi beni çok üzüyor ya. Delireceğim.
Evet, bir kez daha bu trenden indim ve otobüsüme doğru ilerliyorum.
Evet, içeri girdim. Kapımın önündeyim şu an. Uçuş saatimin gelmesini bekliyorum. Benim Norveç'i 3. ziyaret edişim ve hepsinde de aynı havalimanını kullanıyorum dönmek için. İlk defa, normalde hep böyle saat 8 civarında falan oluyordu uçuşlarım. İlk defa bugün 1.30'da uçağım. Havalimanında zaten normalde de çok fazla insan olmuyordu ama şu an hiç kimse yok gibi bir şey öğlen saatinde. Bu videoda hiç bu kadar hani böyle Norveç'le ilgili videolarda detaylı bahsetmemiştim ama şey kısmına değinmek istiyorum. Son zamanlarda bir böyle dişlerim sızlıyor, böyle bir problemim var. Ama buraya geldiğimden beri dikkat ediyorum ki o içme suyundaki o temizlik cildime etki ediyor, saçıma etki ediyor. Bunları geçiyorum. Hani o dişime sızlama sorununa bile olumlu etki gösteriyor yani. O yüzden buradaki en güzel şeylerden bir tanesi bence o içme suyunun temizliği gerçekten sizin uzun vadede hayatınızı değiştirir yani. Bu bir gerçek bence. Çünkü hani biz artık çok konuşuyoruz böyle, yok işte duş başlıklarına filtreler mi taksak acaba? İşte içme suyu zaten hani arıtıcılar vesaire falan çok popüler. Ama burada öyle bir ihtiyaca falan gerek yok yani. Aynısını Viyana videosunda da söylemiştim. O şehir suyunun içilebilir olması. Ya tabii ki burayı Viyana ile karşılaştırmıyorum bu arada. Musluk suyunun tadı bu kadar güzel olamaz. Ben öyle söyleyeyim. Tabii ki bu arada şehirden şehre fark ediyor. Şahsen Porsgrun'un suyu Kristiansand'ın suyundan daha güzel. Duyduğum şeylere göre Bergen'in suyu kat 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 daha güzelmiş yani. İnşallah oraya da gideriz. <laughs> İkinci olarak da insanlar gerçekten çok güler yüzlü ya. Yani gerçekten çok güler yüzlüler. Ve böyle şey durumunu çok seviyorum. En basitinden ne bileyim toplu taşıma kullanmak mesela. Otobüse biniyorsun, şoför herkese tek tek selam veriyor. İnerken güle güle diyor. İşte bir dükkana girdiğin zaman orada çalışan kişi seni görmezden gelmiyor. Gözünün içine bakıyor gerçekten senin böyle. Aa merhaba, hoş geldin falan. Hani samimiyetle yapıyor. Hani Amerikan filmlerinde falan böyle aa merhaba falan o yapmacık büyük tepkiler değil. Gözünün içine bakıyor gerçekten aa hoş geldin falan hani gibisinden samimi bir tepki.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Uçuşlarda boarding tamamlandı uyarısı verildiği an Serengeti'deki sırtlanlar gibi herkes koltuk değiştiriyor. İlk denk geldiğimde bayağı gülmüştüm ama şimdi ben de o insanlardan biriyim. <laughs> Koridor tarafında oturuyordum. Uyarı geldi. Hemen cam kenarındaki boş bir koltuğa geçtim.
Abi saat şu an 3.30 akşam oldu inene kadar. <laughs> Hava kararmış, Allah kahretmesin. Bu ara sanki bütün aksilikler beni bulmuyormuşçasına başıma şöyle bir olay geldi. Şimdi evime havalimanının tam önünden iki tane otobüs kalkıyor. Bunlardan bir tanesi Katowice şehir merkezine gidiyor ve ben Katowice şehir merkezinde oturmadığım için oradan bir otobüse daha binmem gerekiyor ya da tramvay kullanmam gerekiyor. Bir tanesi de evimin tam önünden geçiyor. Direkt indikten sonra 3 dakika yürüyorum ve şak evimdeyim. Şimdi ben de böyle havalimanından çıktım, işte otobüs saatlerine falan baktım. 20 geçe gözüküyordu benim evimin önünden geçecek olan otobüs. Şehir merkezine gidecek olan da 15 geçe gözüküyordu. Dedim ki o kadar bekledikten sonra madem, yani çünkü var bir 15 dakika falan bekleyecektim. O kadar bekledikten sonra dedim bir 5 dakika daha bekler evimin önünden geçene binerim dedim. Her neyse ben otobüs beklerken birden o evimin önünden geçen otobüs erken geldi. Yani 15 dakika erken geldi. Ben de otobüsü görünce hiç bakmadım ne olduğuna, nereye gittiğine. <laughs> Şak diye bindim. Otobüsün içinde zaten böyle 3-4 kişi falan vardı. Bir kişi de bir şey sorup indi şoföre. Şimdi buralara kadar hiç aymadım olayın ne olduğuna dair. Otobüs ters yöne gidiyormuş meğer. Gitti havalimanından uzaklaştı. Ben dedim ki Allah Allah, bu Katowice yolu değil falan. <laughs> Neyse olayı idrak ettiğimde otobüs son durağa gelmişti. Şoföre dedim ki direkt inmedim. Bakın işlerinizi konuşarak çözmeye çalışın arkadaşlar. Şoföre dedim ki ya ben dedim ters yöne gidiyoruz sanmıştım galiba. Hani bu durak son. Ne yapayım ben şimdi falan dedim. Çünkü mantıken aynı araç geri dönecek. Şimdi adam niye oradan ne yapsın yani hiçliğin ortasında. Ondan sonra neyse adam da dedi ki ben dedi şimdi kargo tarafına gidiyorum dedi. Bunların hepsini Lehçe anlatıyor bu arada, anlaşmak o kadar zor ki ben bir yandan çevirmeye çalışıyorum falan, böyle çeviriyi açmaya çalışıyorum. Adam asla dediklerime İngilizce karşılık vermiyor falan. Her neyse adam şey dedi, ben şimdi kargo tarafına gidiyorum, bir 10 dakika falan orada bekleyeceğim. Ondan sonra da hani işte istersen senin otobüs şeyine bakarız, hangi durakta ineceksen saatine bakarız falan dedi. Şimdi kargo kısmında bekliyorum otobüsün kalkmasını. Böyle tuhaf bir şey oldu yani. İstesem de öteki otobüse binemem şu an. Muhtemelen eve çok geç gideceğim. Evime geldim sonunda ama o kadar yorgunum ki anlatamam yani. Çok zor cümle kuruyorum şu anda. Çünkü beynim çalışmıyor. Yani out of service. <laughs>
Her neyse, otobüs kısmı uçakla aynı falan sürdü neredeyse. Çok trafik vardı ve ben çok uzun dakikalar, saatler boyunca yollarda kaldım. Gelirken de bir markete uğradım. Makarna aldım kendime bir an önce yiyip aç karnımı doyurabilmek için. Şimdi aç karnımı doyuracağım. Daha sonra da kendimi hemen uykuya vermek istiyorum. O yüzden bu videoyu da burada noktalıyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar herkes kendine iyi baksın.